Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Emirhan.
Ben İbrahim.
Bugün Kafa Topu 2'yi oynayacağız arkadaşlar. Birincisi çok beğenilmişti, ikincisini çekeceğiz. Kaybedene yeniden cezalarımız var. Öyleyse videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iki arkadaşımız oynayacak. Kazanan benle oynayacak arkadaşlar. Öyleyse başlayın. Birbirinize istek atın. Meydan oku.
Tamam.
Videoyu açtım mı?
Açtım.
Bakayım. Tamamdır.
Aç.
Bakalım kim kazanacak. Ben İbrahim'den taraftarım bu sefer. Sen geçen sefer hiç iyi oynayamamıştın.
Gol olmadı ya.
1-1.
Ulan ya
2-1. Kimden taraftar olsam zaten kaybediyor.
ben süper güç kullansam gol yiyorum.
E şimdi kazanan benle oynayacak.
Evet, gol.
3-2. Emirhan önde.
Gol.
3-3.
Çeviriyorum.
Süper güçte bir tane gol atacak mı?
Aha, aha attı ya.
Atacak. Attı. Son dakikada.
Hadi Emirhan bunu da ye. Lan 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 gol yiyor. Tamam ah be kafaya vurdu.
Hakem.
Hadi hadi ye sarıyı yes.
Son anda çıktı var ya. Hadi yapma.
Ah be.
5-3. Toparlayabilir misin?
Sarı toparlarım da sarıyı yeseydi keşke.
Toparlayabilirsin. Yapma yapma yapma. Yapma şöyle hatalar.
Üf yiyordum. Oh sarıyı yedim.
Heh, vur. Yukarıdan değil, aşağıdan.
Ya. Hah. Gol oldu.
Hakem.
5-4.
Oğlum internet.
Hadi ya. Oh be.
İnternet kasıyor değil mi?
Eşitlendi dur.
İnternet kasması var ya.
Çeviriyorum iyi.
6-5.
Ulan gol yiyorum.
Ben senden taraftarım demiştim zaten.
Ve 7-5.
7-5. Seninle yapacağız he.
Şu işin sonunu getiremiyorum ya.
Ve kaybedene çok güzel cezalarımız olacak. Baştan söyleyeyim.
Hadi 8-5.
Ona göre oyna.
Hadi hadi hadi.
Canlandı biraz. <laughs>
Abi bu son dakika mı söylenir?
Hadi hadi 7 8-5 yapacağım. Evet. Tam gol oluyordu ama. Geçmiş olsun Emirhan'cığım.
Ne düşünüyorsun?
Son dakika kaybetmeye alıştım.
Şimdi benle mi oynayacaksın sen?
Evet.
Son düzlükteki devamını getiremiyorum.
Hadi bakalım. Ya da ben göndereyim sana.
Ben göndersen ya ben gönderirim.
Tamam. Gönderdim. Şimdi benle İbrahim oynayacağız arkadaşlar. Kim kazanırsa büyük bir ceza bekliyor.
Evet. Evet yine yeneceğim. Aydemir'i yendiğim gibi.
Videoyu başlattım mı?
Evet.
Videomuz başladı. Bakma bana. Hemen bak, hemen hemen.
Sen kendin bakıyorsun, ben mi bakıyorum? Hadi hadi. Gol. Evet. Aa, içinden çıktı ya.
Hadi be.
Neyse ben... Hayır hayır hayır.
Bu kadar. Ya var ya bir kere de hilesiz oynasam var ya zaten.
Evet. Hilesiz mi bu özellik ya, ne hilesizi?
Sana
Hayır. Tamam sen o sarı kartını ye benim için. Hayır. Ama var ya beleşe gol attı ya.
Oba!
Hayır, internet dondu ya.
Biraz önce.
Dondur.
Tövbe ya. Hadi hadi gol oluyordu.
Hadi be.
Ha, hadi gel vur. Tamam gel vur gel. Ya bu da gol olmadı ya. Ulan ya şansa bak ya.
4-1.
Dondur. Dondur dondur. Farkı aç.
Farkı açma bak.
Tamam gol. Evet ben çevireceğim bunu. Evet sen buzu seçiyorsun da atamıyorsun yine de. Hadi oh 4-3 4-4 yapacağım. Geri dönüşüm efsane olacak. Ama bu da olmadı ya.
5-3. Hadi ya.
Evet evet evet.
İnternetim dondu var ya.
Benimki de dondu. Ne yapayım? Evet 5 5-4. Ama olmadı bu ya. Ama olmaz ya.
Oldu oldu.
Al.
Aga be yapma.
Evet gol 6-5. Hadi hadi 6-6.
Son dakikada yapma be.
Evet evet evet. Evet evet.
Altın gole gidiyor. Beraber ne olacak?
Herhalde devam ediyor. Bir sarı yesene, bir sarı yesene ya.
Altın gol.
Evet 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 kazandım yine de.
Kaybettik arkadaşlar. Şimdi bize ceza veriyorsun.
Evet geçmiş olsun.
Sağ ol.
Lan ne mutlu oldum ya.
Ne güzel kazanıyordum. Ben bugün kötü oynadım bayağı ya.
Aynen.
Şimdi cezamıza o zaman bize ceza düşünüyorsun.
Oh, aynen çok güzel ceza.
Evet arkadaşlar, ikimiz de kaybettik Emirhan'la. İbrahim bize ceza verecek.
Evet.
Cezalarımızı söyle.
Emre'nin kafasından aşağı su dökeceğiz. Kaybettiği için bana karşı.
Su mu dökeceğiz?
Evet su dökeceğiz.
Hadi be, kolay ceza.
Evet. Emirhan'a da tam 10 tane acı biber yedireceğiz. Yani biraz insaflı olduk ama yani bu az da.
Abu.
Kimle alakalı?
İkinci videoda, yani bir sonraki videoda güzel bir intikam alacağız senden.
Acayip sürprizlerle sizinle olacağız.
İkinci videoda yine ben yeneceğim için.
Ama bu sefer kafa topu oynamayacağız.
Tamam ya her oyunda gel, her oyunda gel kardeşim, hiç sıkıntı yok.
Bu sefer size
Ben yine de
Acayip
mahvedeceğim sizi.
yenerim.
sürprizlerimiz var.
O öyleyse direktmen geçelim videomuza.
Ben cezalarımıza geçelim. Ben yine de yeneceğim için, yani ceza çekmeyeceğim için mutluyum.
Aynen. O zaman hemen cezalarımızı hazırlayalım.
Benim için sıkıntı yok. Tamam hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, Emirhan'ın cezasına geçtik.
10 tane acı biber var. Ve üşenmeden içine pul biber dökmüşler. Hani vicdansızlık.
<laughs> Bence az olmuş o.
Hani insaf. Ben de bir insanım.
Bence de çok az olmuş.
Abi 10 sen de şimdi benlik bir şey değil. <laughs> Bakın başlıyoruz.
Hızlı hızlı ye. Acısını hissetmeden ye ki yani bir şey olmasın.
Bana ayran bulun.
Hadi Emirhan arkadaşımıza bir iyilik yapalım. Ben bir tane yiyeyim.
Kırmızı alsana.
Nasılsın?
Oğlum bu ne lan?
Acı değil mi? Kendi ayağıyla ceza çek.
Ay çok acıymış. <laughs>
Helal helal.
Emirhan seni çok iyi anlıyorum.
Turşulu biber mi bu?
Aynen. Senin için bak.
Lahana tadı geliyor.
Senin için özel seçtim bunu.
Uf. Sen kanka hakikaten pul biber mi attın?
Kanka pul biber değil.
Vicdansız ya.
Özel özel kırmızı biberler vardı, onları toz haline getirdim de getirdim sana.
Ulan.
Gerçekten Emirhan
Hayatımda en son ne zaman ağladım dese bu videoyu göstereceğim.
gerçekten bayağı iyi dayanıyorsun kanka.
Kızardım gözükmüyor. <laughs>
<laughs>
Allah'ım öldürdünüz beni.
Küfür etmiyorum.
Su da getirseydin kanka.
Abi ayran getirin dedim.
<laughs>
Su vereyim mi?
Ayran oğlum su yakar.
Kanka biz sana itfaiye borusunu getirek kanka.
Ayranımız maalesef yok.
Utanmasa çay getireceğim.
<laughs> Uf.
Oh.
Benim cezam Allah'tan kolay çıktı.
Yani.
<laughs>
Ne bakıyorsun oğlum? Git.
Yazık ya. Evet.
Mezarlık yakın mı burada?
Evet son bir tane kaldı. Hadi.
Son biber.
Arkadaşımıza da
<laughs>
Siz bana mezarlıktan yer ayarlayın boş ver.
Acısını ancak <laughs> o söndürür.
acıdan olsun dedi. Heh, bitirdi.
Hani bitti.
Uf. Lan.
Bağırsaklarımı hissetmiyorum.
<laughs> Gerçekten yani iyi yedi yani.
Şu videomuz bitsin. Ya Allah çok iyi yedi.
Çok iyi yedi. Ben bir tane yedim dayanamadım bile.
Bak bir de
Yani hepsini yedi.
görüyor musun, özel üzerine biber döktük yani.
Yani Emre arkadaşımız da biraz insafsız <laughs> davranmış.
Cezayı sen verdin.
Oh.
Tamam cezayı ben seçtim.
Cezayı sen verdin. Cezayı sen verdin.
Sen pul biber at demedin.
Kabul etmiyorum.
Sen pul biber attın.
Arkadaş tartışmayı bırakın bana ayran. <laughs> Oh.
<laughs> Tamam.
Oh.
Şimdi benim cezama geçelim bir an önce, sonra hemen Emran'a ayran almaya gidelim.
Emirhan Emirhan iyi misin Emirhan? Tamam.
Hemen benim cezamı da yapalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Emran'ı. Yoğurt yiyor.
Önce yaktılar şimdi söndürmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Şimdi sıra benim cezamda.
Evet. Emre'yi de mahvedeceğiz. Kafasına suyu sokacağız.
O zaman benim cezama geçelim hemen.
Hadi o zaman geçelim de. Evet arkadaşlar, şimdi Emre'nin cezasına geldi sıra.
Ve ben bu cezayı buna çektirirken çok büyük bir zevk alacağım yani. Yılların intikamı diyebilirim. Neyse
Sen al, intikamını al da sen.
cezamıza başlayalım. Sok kafanı hadi. Sok sok sok.
Bastır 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 bastır.
Sok sok.
He. Bir dakika. Bir dakika koy koy.
Sok kafayı.
Koy.
Sok kafayı. Hadi. Kafayı sok kafayı hadi. Sok sok sok. Dur lan dur.
Bir 5 saniye bir 6 saniye kasmıyor dursun.
Hadi hadi. Gel gel gel. Hadi. Tamam. <laughs> Hadi hadi.
<laughs> Abi ya.
Tamam ben kafayı tutuyorum, bir daha çıkamaz. Sen burnunu sokmuyorsun hadi. <laughs> Hadi hadi.
Oy, su. Dur bir dakika. Oy, oy. Gözüm yandı.
Hiçbir şey yok kardeşim, geçer.
Kanka temiz su koysaydınız bari.
Geçer
Dışarıdaki suyu almış gelmişsiniz.
büyüyünce geçer kardeşim, sıkıntı yapma.
Dur dur.
Boğaz gelmişti. <laughs> Sor sor.
Oo. Ben de öldüm. İntikamımı alacağım.
Ay.
Bitir.
Evet arkadaşlar, Emre ve Emirhan arkadaşlarımız cezalarını çekti. Yani en güzel cezasını çeken kişi Emre arkadaşımızı. Emirhan arkadaşımıza çok acıdım yani. 10 tane biber yemek kolay değil. Hem de
Bir taraf yandı, bir taraf üşüdü.
Ama bunun
<laughs>
Bir taraf eğlenceli oldu.
intikamını çok güzel alacağız. Bak, bunun intikamını öyle bir güzel
Ama bu burada bitmedi.
Tamam.
alacağım ki.
Beklerim arkadaşlar.
Sana komple ağda cezası yapacağım.
Haftaya beklerim arkadaşlar. Tamam.
Bir sonraki videoda hani büyük sürprizimiz var, size garanti veriyoruz.
Bir sonraki videoda yakacağız seni. Bak, bunun garantisini söylüyorum.
Çok eğleneceksiniz. İntikamımızı da alacağız.
Çok güzel bir intikam olacak arkadaşlar.
Tamam.
Bir sonraki videoda
Bir sonraki video için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.